Bir sürü alsınlar. İşte sana getirsinler. Hı. Ayıp olacak. Gene laf diyecekler. Bize almadınız. Ne zaman gelir?
Öpücük ver bir tane. Ay, buradan da.
Buradan sonra da var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Duy Beni dizisi yedinci bölümü ile bu hafta ekranlarda olacak. Herkes heyecanla yeni bölümü beklerken ben de sizler için birbirinden özel paylaşımlar yayınlamaya devam ediyorum. Öyle bir bölüm gelecek ki herkes soluksuz izleyecek. Eğer sizler de Duy Beni dizisi ile ilgili yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız doğru adrestesiniz.